Merhabalar arkadaşlar. Bugün de sizlerle çiçek pizza tarifi paylaşmak istiyorum. Nasıl yaptığıma hemen bir bakalım. Bir kabın içerisinde yarım paket yaş maya, iki tane de yumurtamız var sarıları üzeri için, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, yarım yemek kaşığı şeker katıp mayamız eriyene kadar bir karıştıralım. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağ, iki yumurtanın beyazını ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edip tekrar bir karıştırıyoruz. Artık un ilave etme zamanı geldi. Toplamda yedi su bardağı un gitti. Ben ilk önce beş su bardağı un katıp bir karıştırıyorum. Geriye kalan iki su bardağını yavaş yavaş ilave edeceğim. Bu altıncı bardak. Arkadaşlar ben bu tarifle iki çeşit hamur işi yaptım. Birini de daha sonra yine paylaşacağım. Geriye kalan unu da azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğuruyoruz. Arkadaşlar yorum yapmadan önce lütfen önce beğeni tuşuna basınız. Ben nereye yorum yaptıysam hiçbir zaman beğenmeden geçmedim. Önce beğeni tuşuna basıyorum, daha sonra yorum yapıyorum. O kadar çok yorum oluyor. Bakıyorum beğeni kısmında çok az beğeni var. Beğeniye basmak o kadar zor olmamalı. Tarif videosu hazırlamak daha da çok emek istiyor. Dışarıda çekilen herhangi bir alışveriş videosu gibi değil. Yani diğer arkadaşlar için bir şey demek istemiyorum ama bu videolar, bu tipte videolar daha çok emek istiyor. O yüzden lütfen beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalamaya ayırıyoruz. Biz bu arada üzerine süreceğimiz sosunu hazırlayalım. iki yemek kaşığı kadar biber salçasına iki yemek kaşığı sıvı yağ katıyorum. Üzerine iki diş doğranmış sarımsak, iki yemek kaşığı labne peyniri. İstediğiniz türde labne peyniri kullanabilirsiniz. Ben içerisinde yeşillik olan labne peyniri kullandım. Bunlar da içine katacağımız baharatlar: tuz, kuru maydanoz, pul biber, karabiber, biraz kekik kattım. Şimdi bunların hepsini karıştırıyoruz, bir kenara ayırıyoruz. Karıştırılmış halde böyle oluyor. Ayrıca üzeri için domates lazım. Onları da bir kenara koyuyoruz. Şimdi hamurumuz mayalanmış. Masaya alalım güzelce. Hamur çok güzel mayalanmış. Yarım paket maya bunun mayalanmasına yeterli geldi. Şimdi hamuru ikiye bölüyorum. Ben bu hamurdan iki çeşit hamur işi hazırladım. İsterseniz siz bütün hamuru bu çeşitte yapabilirsiniz. Yarısını ayırdım. Şimdi bunu ikiye böleceğim.
Üzerine biraz un serpip merdane ile açıyoruz. Yaklaşık üç milim kalınlığında olacak şekilde açacağım. Tabağa koyup kenarından ruletle kesiyorum. İsterseniz bıçakla da kesebilirsiniz. Bu büyüklükteki tabaktan daha büyük tabak kullanmamanızı öneriyorum. Çünkü tepsiye sığmıyor. Bir tepsiye altı adet anca sığdı. Bunları kestikten sonra kağıt serilmiş tepsiye hemen almamız lazım. Daha sonradan tepsiye alırsak şekillerinde bozulma olabilir. O yüzden işlemlere tepsinin üzerinde devam edeceğiz. Kesilmeyen yerlerinde tekrar bir geçiyorum. Kenarlardan artan yerleri daha sonra tekrar birleştirip yine böyle yapacağım. Şimdi hemen hamurlarımızı tepsiye yerleştiriyorum. Üzerlerine demin hazırlamış olduğumuz sostan sürüyorum. Çok fazla sürmeyiniz ki dışarı taşabilir. Bir tatlı kaşığı yeterli geldi. Kenarlarından yaklaşık yarımşar santim bırakalım. Üstteki e, parça bastırınca taşmasın. Şimdi bunlar hazır. Diğerlerini de aynı şekilde açıp tabakla keseceğim. İkiye böldüğüm parçadaki hamurdan tam on iki adet bu şekilde hamur işi çıktı. Ben sadece bir tepsisini sizlerle paylaştım. Diğer tepsiyi çekmedim. Şimdi bunları da öbürlerinin üzerine kapatıyorum.
Hamur mayalı hamur olduğundan biraz yayıldı. Artan bölümleri, taşan bölümleri de ruletle düzeltiyorum. Keserken hem de yapışmış oluyor. Daha da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar nasıl kestiğimi görüyorsunuz. Anlatmama gerek var mı bilmiyorum. Birer santim arayla yan yana kesiyorum. Öbürüyle iki santim oluyor. iki santim ve bir santimlik bu şekilde çiçek şeklinde kesiyorum. Daha sonra o bir santimlik bölümleri kıvırıyorum. Ben bunu bir e, sayfada gördüm. Hamuru ama değişik. Onun hamuru birazcık daha değişikti. Ben kendi her zaman yaptığım poğaça hamuruyla yaptım. Ama şekli o sayfadan almıştım. Ve içine sürülen sosun bir bölümünde benziyor yani o arkadaştan gördüm, fikir edindim. Böyle yine kesiyorum. Küçük sayfa olsa ismini söylerim de şimdi bir de hamurunu da kendim e, yaptığım hamuru kullandığım için yani arkadaşın desteğe ihtiyacı yok. Bayağı bir büyük sayfa. Belki birçoğunuz da görmüşsünüzdür bu kıvırma şeklini. Ben yine de söyleyeyim ismini. Hepsini ondan almadığım halde. Bazıları nereden aldıklarını söylemiyorlar ama ben Gülsüm'ün Sarayı diye bir sayfa var. Orada gördüm yani oradan esinlendim. Şimdi üzerine domatesleri koyuyoruz. Küçük çeri domateslerini. Ama hamuru onun hamuruyla aynı değil. Değişik yaptım. Yine de ismini söylemiş oldum. Yumurtaları sadece kıvrılmayan bölümlere sürüyoruz. Kıvrılan bölüme sürerseniz pişerken hepsi birbirine karışabilir. Arada değişiklik olsun yani görünsün. Yumurtalara da ben iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tutam şeker kattım ve fırına gönderdim. Burada pişmiş hali yüz seksen derecelik fırında pişirdim.
Çok güzel pizza oldu. Denemenizi öneriyorum. Bir de e, içini koparıp göstereyim. Çok lezzetli, sarımsaklı, salçalı, güzel bir pizza oldu. Görünümü de şahane. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.